Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bugün Harika Uygulamalar serisinin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Yine bu bölümde benim beğendiğim ve akıllı telefonlarınızı daha fazla sevmenize neden olacak tam olarak on iki tane uygulamadan bahsedeceğim. Yine bu uygulamaların bir kısmı sadece Android veya sadece iOS'ta olacak ama iki platformda olan uygulamalardan da bahsedeceğim. Bir de yine tüm uygulamaların indirme linkleri videonun açıklamalar kısmında olacak. Oradan kolaylıkla telefonunuza indirebilirsiniz. O zaman daha fazla lafı uzatmadan gelin ilk uygulama ile başlayalım. İlk sıradaki uygulama Photoroom. App Store ya da Google Play Store üzerinde düzgün ve ücretsiz kullanabileceğiniz bir kişiyi ya da objeyi arka plandan koparabilecek çok fazla uygulama yok. Genelde bu tip uygulamalar ya çok pahalı ya da arayüzü çok zayıf oluyor. Ancak Photoroom hem güzel bir arayüze sahip hem de ücretsiz modunda çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Örneğin herhangi bir fotoğrafınızı seçtiğinizde uygulama otomatik olarak fotoğraftaki kişiyi veya objeyi direkt arka plandan ayırıyor. Ve bu işlemi yaptıktan sonra da uygulama içerisinde olan birçok şablon ile çok güzel kompozisyonlar yapabiliyorsunuz. Şablonlar içerisinde hem fotoğrafı daha fazla manipüle edebilir hem de arka plan veya ön tarafa gelecek görselleri ve yazıları da ekleyebilmek gibi daha birçok şey yapabilirsiniz. Uygulama içerisinde olan birçok efekt ve hatta animasyon efektini de ekleyebilirsiniz. Bir de bu uygulamanın avantajı bir ürün satmak veya bir ürün fotoğrafı çekecekseniz de yine arka plandan ayırma işlemini çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Ürün fotoğrafını çektikten sonra yine dilediğiniz gibi ayarlamalar ile bu görseli telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Ürün algılaması da gerçekten çok iyi çalışıyor. Bu fotoğrafların çıktılarını alırken ücretsiz sürümünü kullanıyorsanız fotoğrafın sol alt tarafında uygulamanın adının olduğu bir yazı oluyor. Ki böyle bir uygulamada ücretsiz kullanırken sadece adının yazıyor olması da hiç sorun değil. Bu tip bir uygulama arıyorsanız kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Şu anki haliyle bence rakipsiz bir uygulama. Bir avantajı da Türkçe dil seçeneği var ve hem Android hem de iOS cihazlarınız ile ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bir sonraki uygulamaya geçmeden önce kripto piyasasına meraklı olanları buraya alalım. Biliyorsunuz ki şu dönem yine kripto paralar üzerinde büyük bir hype var ve bundan dolayı da birçok kişi bu piyasayı merak ediyor ve değerlendirmek istiyor. Ama bu piyasada işlem yapmayı bilmeyenler için borsa ve yatırım sitelerinin karışıklığı insanların gözünü korkutabiliyor. Ya da bu sitelerin güvenliği konusunda ikilemde kaldıkları için yine birçok kişi bu piyasaya girmekten çekiniyor. Eğer siz de bu saydığım nedenlerden dolayı kripto borsasına girmekten çekinenlerdenseniz ya da iyi bir kripto para ticaret sitesi arıyorsanız sizlere videonun bu kısmının sponsoru olan Bitpanda'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Bitpanda iki bin on dört yılında kurulmuş ve merkezi Avusturya, Viyana olan Avrupa'da en popüler kripto para satın alma platformlarından birisi. Ayrıca Avusturya'dan çıkan ilk unicorn startup'ı.
E F T, havale, kredi kartı, banka kartı ve papara gibi ödeme seçenekleri ile kripto para hızla alabilir ve satabilirsiniz. Üstelik para yatırmak ya da çekmek için Türk lirasını da kullanabiliyorsunuz. Bitpanda Avrupa'da kurulmuş bir şirket olduğu için Avrupa Birliği'nin ve Fransa, Avusturya gibi ülkelerin standartlarını uyguluyor. Avrupa Birliği kuralları altında olduğu için güvenlik açısından kafanız rahat edebilir. Bitpanda dünya genelinde danışmanlık, vergi ve denetim hizmetlerini sunan K P M G ile yaptıkları işbirliği sayesinde soğuk cüzdanları her yıl en az bir kere denetliyor. Bu sayede kullanıcıların cüzdanında gösterilen fonların kullanılabilirliğini Bitpanda kullanıcılarına garanti ediyor. Bitpanda'nın en büyük avantajlarından biri komplike olmayan ve kafa karıştırmayan bir yapıya sahip olması. Bundan dolayı kripto alım satımına yeni girenler Bitpanda'nın kullanıcı dostu arayüzü sayesinde rahatlıkla işlem yapabilecekler. Kripto paralarıyla deneyimli olanlar için de Bitpanda'nın Pro kısmından çok daha detaylı bir şekilde piyasayı görebilmek, istedikleri coinlere alt ve üst limit koyarak alım ve satım talimatı verebilmek gibi daha birçok özellikten yararlanabilirsiniz. Bir güzel yanı da altcoin'lere olan ilgi yüksek olduğu için yakın bir zaman içerisinde çok daha fazla altcoin Bitpanda'ya gelecek. Bu sayede altcoin'leri de T L ile satın alabilir ya da Bitcoin ile swap yapabilirsiniz. Bitpanda'yı ister internet sitesi üzerinden kullanabilir, ister telefon uygulaması üzerinden kullanabilirsiniz. Ayrıca hem sitesi hem de uygulaması tamamen Türkçe. Uygulaması kullanıcı dostu ve hızlı işlem yapabilmenize de olanak sağlıyor. Tabii ki daha deneyimli kullanıcılar için de Bitpanda'nın Pro sürümü de çok yakın bir süre içerisinde uygulama mağazalarında yerini alacakmış. Bitpanda'nın kendi coin'i de var. Bu coin'e yatırım yaparak bir takım avantajlardan faydalanabilir ve bu coin değerlendikçe de para kazanabilirsiniz. Hatta bu coin kısa bir süre içerisinde de güzel bir yükseliş göstermiş. Bu coin ile Best ödülleri özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Best ödüllerin seviyelerine göre tüm coin işlemlerinizi yaparken daha düşük ücret ödemenizi sağlıyor. Ne kadar yüksek seviyede olursanız o kadar az işlem ücreti ödüyorsunuz. Hatta bu oran yüzde yirmilere kadar ulaşabiliyor. Bir de sadece Bitpanda'ya özel olan, piyasayı çok fazla ve anlık olarak takip edemeyip ama bir birikim yapmak isteyenler için de kripto endeksi özelliği bulunuyor. Bu özelliğin içerisinde beş, on ya da yirmi beş tane en üst sırada işlem gören kripto paralarından oluşan üç ayrı indeks portfolyosu bulunuyor. Bu portfolyolardan istediğinize yatırım yaparak değerli coinlere yatırım yapabiliyorsunuz ve bu sayede hangi coinleri alsam acaba diye düşünmenize de gerek kalmıyor. Ayrıca da bu portfolyolar her ay sonunda piyasadaki gelişmelere göre otomatik olarak tekrardan düzenleniyor. Kısacası bu kripto endeksi özelliğini borsadaki BIST sıralama özelliği gibi de düşünebilirsiniz. Ama asıl farkı burada sadece sıralamayı görmekten ziyade direkt en değerli coinlere toplu olarak yatırım yapabiliyorsunuz. Buna ek olarak birikim planı oluşturabiliyorsunuz. Bir ödeme planı ekleyerek her ay otomatik Bitcoin alma talimatı da verebilirsiniz. Kısacası arayüzü kolay ve kullanırken sizi korkutmayacak bir kripto para sitesi arıyorsanız Bitpanda'nın sitesine girip bir bakmanızı tavsiye ederim. Merak edenler için açıklamalar kısmına da Bitpanda'nın internet sitesinin linkini bırakacağım. O zaman gelin şimdi sıradaki uygulamaya geçelim.
İkinci uygulama eSound. Bu uygulamada internet üzerinden müzik dinlerken Spotify, YouTube Music ya da Apple Music gibi stream servislerine para ödemeden müzik dinlemek isteyenler için. Uygulamanın arayüzü ciddi anlamda Spotify'ı andırıyor. İçerisinde birçok liste ve aynı Spotify'daki gibi günlük listeler gibi birçok oynatma listesi bulunuyor. Yine kendi çalma listenizi oluşturabilir, çevrim dışı dinlemek için de telefonunuza müzik indirebilirsiniz. İçinde Türkçe ve yabancı olmak üzere neredeyse her müziğe ulaşabiliyorsunuz. Reklam olarak da sanıyorum ki Spotify'ın ücretsiz versiyonundan çok daha iyi çalışıyor. Çünkü ben kullandığım süre boyunca pek reklama denk gelmedim. Bir de uygulama içerisinde kendi telefonunuzda olan müzikleri de uygulama için aktarabileceğiniz bir kısmı da mevcut. Uygulamanın Türkçe dil seçeneği var ve hem Android hem de iOS cihazlarınızda ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü uygulama Stash Cook. Bu uygulamada yemek yapmayı severler için kişisel yemek tarifi kitabı gibi bir uygulama diyebiliriz. Uygulamanın yaptığı internet siteleri üzerinden beğendiğiniz tarifleri çok kolay bir şekilde bu uygulama içerisine aktarabilmenize yarıyor. Nasıl çalıştığını şöyle gösterebilirim. Yemek tarifine baktığınız sitenin linkini kopyalıyorsunuz. Sonra uygulama içerisine girip Create tuşuna basıp oradan da şu tuşa bastıktan sonra kopyaladığınız linki yapıştırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra uygulama yapıştırdığınız linkten yemeğin görselini, yemeğin tarifinde olan tüm malzemeleri ve pişirme tarifini de kaydediyor. Temiz bir arayüzüyle her şeyi görebiliyorsunuz. Bir güzel tarafı da yemeği kaç kişilik yapacaksanız ona göre de ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama da ona göre malzemeleri arttırıyor veya azaltıyor. Bir de bu listelerin malzemelerini de uygulama içerisinde olan alışveriş listesine aktarabiliyorsunuz. Hatta dilerseniz haftalık yemek menüsü hazırlarken de bu yemek tariflerini takvime koyup planlama da yapabiliyorsunuz. Bir de bu tariflerin içerisinde dilerseniz direkt tarifi aldığınız siteye gidebilme seçeneği de mevcut. Açıkçası birçok farklı kaynaktan sevdiğiniz yemek tariflerini bir uygulama altında çok temiz bir şekilde toplayabilmek gerçekten çok büyük kolaylık olmuş. Yemek yapmayı severler bu uygulamayı kesinlikle kaçırmasın derim. Uygulamanın bir dezavantajı Türkçe dil seçeneği yok ama hem Android hem de iOS cihazlarınız ile ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Dördüncü uygulama FriendSpire. FriendSpire kendi arkadaşlarınızı da ekleyerek kullanabileceğiniz film, dizi, kitap, podcast ve yeme içme hakkında tavsiyeler alabileceğiniz, listeler yapabileceğiniz bir platform. Uygulama çok kapsamlı ve bahsettiğim tüm kategorilerde aradığınız birçok şey hakkında bilgi bulabiliyorsunuz. Filmlere bakarken I M D B puanı, film hakkında bilgi ve benzer film tavsiyeleri alabilir, insanların yaptığı yorumları okuyabilirsiniz. Hatta dilerseniz kendiniz de yorum yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu bahsettiğim özellikleri diziler, kitaplar ve podcastler gibi kategorilerde de bulabilirsiniz. Kendi arkadaşlarınızın listesine bakabilme, başka insanları takip edip onların listesine bakabilme gibi özellikleri de var. Bu tarzda tavsiyeler alabileceğiniz bir platform arıyorsanız şimdilik benim gördüğüm kadarıyla en geniş ve kapsamlı olan bir uygulama diyebilirim. Uygulamanın dezavantajı yine Türkçe dil seçeneği yok ama hem Android hem de iOS cihazlarınız ile ücretsiz olarak kullanabilirsiniz.
Beşinci uygulama Selection. Bu uygulama sadece Android'de bulunuyor. Bundan dolayı iOS kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilir. Selection uygulaması da çok basit ve ufak bir uygulama. Yaptığı şey ise internet sitesinde gezerken gördüğünüz bir yazıyı not etmek ya da unutmamak için bir hatırlatıcıya yazmak yerine kolayca o yazıyı seçip Put in N C tuşuna bastığınızda seçtiğiniz yazı sizin bildirim panelinize gidiyor. Bu sayede unutmak istemediğiniz bir takım bilgileri kolaylıkla bildirim panelinize koyabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz bir yerden kopyalamadan uygulama içerisinden direkt kendi yazacağınız bir şeyi de bildirim paneline aktarabiliyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil seçeneği yok. Bir de ücretsiz sürümünde on beş adet seçim yapabiliyorsunuz. Ancak sınırsız yapmak isterseniz sadece bir kerelik sıfır nokta doksan dokuz dolar ödeyerek bu sınır kilidini açabiliyorsunuz. Altıncı uygulama Frame Grabber. Bu uygulamada şimdilik sadece iOS'ta mevcut. Bundan dolayı Android kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilirler. Normalde kaydettiğiniz videolardan bir kare almak için telefonda o videoyu açıp almak istediğiniz karede telefondan bir ekran görüntüsü alıyorsanız işte bu uygulama tam olarak sizin için. Genelde bu şekilde ekran görüntüsü aldığınızda haliyle gayet düşük çözünürlükte bir görüntü alırsınız. Ancak bu uygulama size direkt video içerisinden yüksek kalitede kare almanıza olanak veriyor. Hatta bu kareyi alırken metadatasını da fotoğrafa işleme şansını da veriyor. Tabi isterseniz bunu da kapatabiliyorsunuz. Ayrıca çıktığı JPEG ya da HEIF formatında da alabilir ve boyutu ile kalitesini de ayarlayabilirsiniz. Uygulama tamamen ücretsiz ve kullanırken de hiçbir reklam ile karşılaşmadım. Yedinci uygulama Billbot. Bu uygulamada sizin aylık düzenli olarak ödeme yaptığınız abonelikleri takip etmenize ve ne kadar para harcadığınızı görmenize de yardımcı olan bir uygulama. Aboneliklerinizi ayarlarken dilerseniz hatırlatma da ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede aylık bir üyelik yaptıysanız yenilenme tarihinden önce haber almak için de bir alarm da kurabiliyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil seçeneği yok ancak hem tamamen ücretsiz hem de Android ile iOS cihazları ile de uyumlu. Sekizinci uygulama Blink. Bu uygulamada sadece şimdilik Android'de bulunuyor. iOS kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilir. Telefonları kullanırken özellikle uzun süreli kullandığımızda göz kırpmayı unutabiliyoruz ve bundan dolayı da göz kuruluğu gibi sorunlarla da karşılaşıyoruz. Özellikle lens kullananlar için de bu ciddi bir sıkıntı çünkü lens kuruluğu olabiliyor, lens de gözünüze batabiliyor. Blink'i telefonunuza kurduğunuz zaman ise telefonunuzda ayarladığınız bir yerde ve sürede göz kırpmasını hatırlatan bir animasyon çıkıyor. Bu sayede de göz kırpmayı unutmuyorsunuz. Bu uygulama da tamamen ücretsiz. Eğer siz de göz kırpmayı unutanlardansanız bu ücretsiz olan uygulamayı denemenizi tavsiye ederim. Dokuzuncu uygulama Moloko. Bu uygulamada sadece iOS'ta bulunuyor ve bu listedeki son iOS uygulaması. Android kullanıcıları ise bir sonraki uygulamaya geçebilirler. Moloko sayesinde telefonunuzda kullandığınız ikonları bu uygulama içerisinde bulunan birçok ikon pack ile değiştirebiliyorsunuz. Uygulama içinde beğendiğiniz bir ikon pack'i seçip sonrasında indire basıyorsunuz.
Karşınıza çıkan Safari sayfasında telefonunuza bir profil indirilmesi yönünde bir uyarı çıkıyor. Bu profili telefonunuza indirdikten sonra ayarlar kısmından bu profili telefona yüklüyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra ise telefonunuza yeni ikonlar gelmiş oluyor. Bu ikonları da dilediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Tabi bu işlem aslında bir kısa yol olduğu için siz yeni ikonlar ile bir uygulama açmak istediğinizde ilk başta telefon kestirmeler uygulamasını açıyor. Oradan da açmak istediğiniz uygulamayı açıyor. Ama arayüzün görüntüsünü pratiklikten daha çok önemsiyorsanız telefonunuzu bu şekilde kişiselleştirebilirsiniz. Ama zaten haliyle iOS'ta kişiselleştirme şekli ne yazık ki bu şekilde oluyor. Bu arada bu ikonları beğenmezseniz veya atıyorum bu ikonlardan sıkılırsanız da telefonunuza indirdiğiniz profili sildiğiniz zaman yüklediğiniz ikonların hepsi telefondan siliniyor. onuncu uygulama Pro Screens. Bu uygulamada Android cihazlarda kişiselleştirmeyi sevenler için birebir. Uygulama içerisinde birçok kullanıcının kendi ayarladığı ana ekran tasarımları bulunuyor. Bunlardan birinin içine girdiğinizde beğendiğiniz ana ekranı yapabilmek için telefonunuza hangi icon pack, launcher ya da hangi widget'ı telefonunuza indirmeniz gerektiğini kolaylıkla görebiliyorsunuz. Hatta bu sayfalar içerisinde bulunan linklerden de rahatlıkla telefonunuza indirebiliyorsunuz. İçerisinde birçok kategoride ana ekran örnekleri var. Aklında tam olarak nasıl bir şey yapmak istediğini bilmeyen ya da yeni tasarım arayanlar için çok faydalı olabilecek bir uygulama. Uygulamada Türkçe dil seçeneği yok ancak ücretsiz olarak telefonunuza indirebilirsiniz. on birinci uygulama Bitlit. Bu uygulamada yine kişiselleştirmeyi sevenler için faydalı bir uygulama. İçerisinde duvar kağıdı, icon pack, widget gibi birçok ücretsiz ya da indirimde olan uygulamaları bulabilirsiniz. Kişiselleştirmeyi sevenler ve indirim kovalayanlar bu app'i kaçırmasın derim. Çünkü cidden App Store'da olan indirimleri bu uygulama içerisinde kolaylıkla görebiliyorsunuz. Uygulama ücretsiz ancak Türkçe dil seçeneği yok. on ikinci uygulama ise Stocky. Bu uygulamada Wallpaper uygulamasına benzer, içerisinde birçok telefonun orijinal duvar kağıtlarını barındırıyor. Kendiniz istediğiniz bir marka ve model telefonun orijinal duvar kağıdını kolaylıkla bulup telefonunuza indirebiliyorsunuz. Bir güzel yanı da uygulama içerisinde bu duvar kağıtlarının rengi, kontrastı gibi ayarlamalarını da yapabiliyorsunuz. Ayrıca kendiniz istediğiniz tarzda olacak bir şekilde gradient bir duvar kağıdı da oluşturabiliyorsunuz. Uygulamada Türkçe dil seçeneği yok ancak uygulama ücretsiz ve reklamlar ile de pek cebelleşmiyorsunuz. Bu tip stok duvar kağıdı arayanlar için gayet güzel bir uygulama olmuş. Evet, Harika Uygulamalar serisinin bu on üçüncü bölümünün sonuna geldik. Eğer bu tarzda videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer bir de mobil oyunlarda ilginizi çekiyorsa kanalda birçok mobil oyun tavsiyesi verdiğim video da mevcut. O zaman benden bu haftalık bu kadar. Haftaya cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.